D bağlacının feryadıyla karşınızdayım. D bağlacı ben dahi bile anlamındaki D'yim. Yıllarca okul okuyan herkes kurallarımı bilir de çoğu zaman yanlış yazar. Ah ah. D bağlacımız çok dertli arkadaşlar. Ayrılık, yalnızlık benim kaderimde var. Alın yazısına karşı gelinmez. Ben orijinal, orijinal bir D'yim. Karıştırmayın beni bitişik yazılanlarla. Sizin anlayacağınız töre kurbanıyım. Dedeme bile hitap edemez oldum. Neymiş efendim? İki tane D üst üste gelmezmiş de miş demiş. Sosyal medyada linç sebebiyim. Harbi harbi insanlar birbirlerini sosyal medyada bu yüzden engelliyorlarmış. Neymiş efendim? Beni yanlış yazanlarla da arkadaşlık etmeyenler varmış. Türk filmlerinde ayrılık sebebiymişim de
Hayır. Hayır, olamaz.
haberim yokmuş. D'yi bile yanlış yazıyor. Ondan sana hayır gelmez deyip milletin kısmetine engel olan imlacı ablalar, yazım kuralcı ablalar, size diyorum hu hu. Yahu bırakın, beni yanlış yazıyorlar. D benim, dert benim. Size de ne ki diyor D bağlacı. Bakalım D halekimiz ne cevap vermiş sevgili arkadaşlar. Ben zaman ve yer bildiren D'yim. Az önce ne de çok hata yaptın D bağlacı, farkında mısın? Sevgili arkadaşlar, az önceki sayfada bir sürü yeri kırmızı kalemimle işaretledim. Lütfen hem D bağlacına kulak verin hem de o kırmızıyla işaretlediğim yerlere dikkat edin arkadaşlar. Sahi biz madalyonun iki yüzü gibiyiz. Sizce de öyle değil mi? Birimiz olmasaydık Serhat hocamız, Serhat hocanız sizinle uğraşmayacak, kimse kimseyi de D D A yüzünden linç etmeyecekti. Bir D D A için birbirini terk edenlere de Allah akıl fikir versin diyorum. Bunda, şunda, ondadır. Benim gönlüm ondadır. Mavi boncuk kimdeyse Benim gönlüm ondadır. Hani bunun melodisi de vardır. Bunda şunda ondadır, benim gönlüm ondadır diye geçmişte e, bestelenmiş çok güzel bir şarkıdır arkadaşlar. Bakın hep yer bildirdi, bulunma bildirdi sevgili arkadaşlar. Yer bildiriyor. Dikkat edelim buna. Bu arada her gördüğünüz D'da ben ya da ayrılıkçı D değilim. Aman dikkat. Bu arada D bağlacını da ayrılıkçı D yaptık. Hani ayrı duruyor ya. O yüzden buradan da kafanızda tutabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aslında her D içinde bir veda barındırır. Her elveda da bir veda. Lütfen buna dikkat edin. Bu da işin esprisi. Beni bu cümleyle kodlayın gençler. Ayrılıklara tahammülüm yoktur. Yer ve zamanladır benim işim. Okulda, Haziranda, saat üçte, evde gibi örneklerle beni kodlayabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.